Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın yaptığı parkuru geçiyorum. İkinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet. En son şurada kalmıştık ama ben oyun beni baştan attı buraya. Düştüm. Gece oluyor. Hemen gündüz yapalım. Devam ediyoruz. Şimdi geçen bölüm geçememiştik. Bu sefer geçeceğim. %100 kendimden eminim. Ya. Köylü kardeşler, çok özür dilerim. Hop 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 hop. Ay! Geçemedim ya. Şöyle. <clears throat> Şimdi %100 eminim. Ya hayır. Hayır. Ya niye geçemiyorum? Niye? Kısmetim buraya mı yazıldı? Ne oldu? Ve arkadaşlar bifteğimizi bulduk. Biftek Suriye sınırlarına gitmiş gelmiş. Ve ben de hemen aldım geldim. Şaka yapıyorum tabii ki şurada. Bir merdivene çıkamıyorum ya. Ya. Ya <laughs> hayır. Ya abi. Arkadaşım da ne zor. Ne zor yapmış. Ya hayır. Ya öyle bir beceriksizim ki hata atlayamıyorum ya. Canımızı fullleyip öyle atlayalım. Of. Orada spawner var. Ve karşıda da şey bitiyor. Karşıda spawner var. Çok zor. Herhalde bir şey olacak ama ne olacak? Şimdi hangisi gerçek su? Geçen bölüm bilememiştik. Ben şu tarafa atlayacaktım. Sağa doğru gittim, tutturamadım.
Şimdi şu iskeletlerden kaçacağız herhalde. Bedrock'la kaplamış arkadaşım. İki kalbim kaldı. Şimdi canımızı toplayalım. Arkadaşlar, ben canımı toplayıp geliyorum. Evet, canımızı hazır başı yapıyoruz. Canımızı topluyoruz. Bu gerçek suymuş. Bu sahte suymuş. Yeni öğrendik. Hadi bakalım. Bu ne? Spawner var lan burada. Çalışmıyor. <laughs> Hadi, çok güzel geldik. Bitirdim. <laughs> Bitirdim arkadaşlar, bitirdim. Parkuru bitirdim. Parkuru bitirdim. Parkuru bitirdim. Parkuru bitirdim. Ama en azından parkuru bitirdik. Hadi arkadaşlar, şimdi arkadaşımı çağırıp bunun devamını yapmasını söylüyoruz. Bekleyin. Ben arkadaşım devamını yapsın, geliyoruz. Evet arkadaşlar, arkadaşım yaptı geldi. Benim çok zorlanmamı istemiyormuş. Bir dakika. Arkadaşlar, yanlışlıkla yaratıcıda kalmışım. Bu arada herkes şöyle sakın demesin. Burayı sen yaptın demesinler. Arkadaş çünkü arkadaşım yapmak için o da yaratıcılığa geçmek. Benim yaratıcılığa geçmek zorunda kaldı. O yüzden. Evet, başlıyoruz. Hadi lan. Hadi. Tamam. Burası kolaydı. Ah! Allah'tan su beni şey yaptı ya. Allah kurtardı, su beni kurtardı. Su kurtardı beni. Allah yardım etti. Arkadaşlar, ben aynı yere çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıktım. Baksana şimdi. Oha. Of. Ops, tamam. Burada herhalde küçük bir Squid Game oynayacağız. Şimdi hangisi gerçek değil. Tamam. Şimdi düz ilerlemek istiyorum. Evet. İşte bu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşım burayı bir bölüm daha sonra tekrardan uzatacak ve daha da zor yapacağını söyledi çıkmadan önce. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın ama like atın. Abone de olun. Abone olmazsanız Ice Cream beni yollarım. Tamam mı? Hadi like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.